Bugünkü onardığımız araçlardan bir tanesi de Rus tankı Lada Samara. Bu araçlar 2000-2001 yılında enjeksiyonlu olarak 1.5 motor üretildi. 1.5 enjeksiyonlu motorlarda LPG uyumu da problemli. Bu araçlara bugüne kadar hep karbüratörlü sistem taktılar. Karbüratörlü sistemlerde ise ateşleme kötü olduğu zaman, bujilerde, kablolarda problem olduğu zaman patlama yapıyor. Patlama neticesinde de şu mikserin içerisinde bir manifoldda biriken gaz bu manifoldun hemen hava filtresiyle hortum arasındaki debimetrenin tellerini kırıyor. Ondan sonra da zaten randıman almıyor. Hava filtresinin bu vidaları patlıyor. Ve patlama kapağı koymuşlar bu arabaya da yine kırmasın diye. Yani neticede bu araçlara sıralı sistemi de takarken herkes takamıyor. Ehil ustalar olması lazım. Çünkü sıkıntılı, grup çalışma prensibine sahip. Taktığımız sistem ise sıralı sistem. Biz bu araçta da yine daha önce Atiker'in karbüratörlü regülatörü kullanılmış. Yıllar önce takılmış. Biz bunu söktük. Atıyoruz. Emülatör var. Emülatörü söküp atıyoruz. Şurada mikserimiz var. Mikseri ve ayar musluğunu, buradaki gaz mikserini ve ayar musluğunu söküp atıyoruz. Ve onun yerine şuraya enjektör koyduk hemen. Benzin enjektörlerinin yanından giriş yaptık. Enjektörlerimizi buraya yerleştirdik. Regülatörümüzü buraya yerleştirdik. Yine Atiker'in AKL modelini kullanıyoruz bu araçta. Çünkü AKL'nin işlemcisi daha hızlı. Bu araçta bundan sonra patlama, çatlama, tekleme olmayacak. Tabi herkes de bunu beceremiyor. Yani kaşık yapıyor ama sapını ortaya getiremiyor. Bunun da bir ilmi var. Bu araçlar grup çalıştığı için fazla da gazı sevmiyor. Biz bu gazı kısık göndermek zorundayız ki araba silkeleme yapmasın yolda giderken. Regülatörümüzde ısınan gazımız bir hortum aracılığıyla MAP sensörüne, filtreye, oradan da enjektöre girecek. Enjektörümüzden de 1, 3, 4, 2 mantığıyla çalışıyordu bundan öncekiler. Ama bu araç grup çalışıyor. Yani 1 ile 4 beraber, 2 ile 3 beraber çalışıyor. Bu beraber çalışmayı tanıtmazsak eğer bu araçta da sıralı sistemlerde de problem yaşayabiliriz. Onun için montaj yapan arkadaşımız, ustamız zaten bunu bilir ve grup çalışma seçeneğini açmak zorunda.
Atiker'de de AKL'de de bu grup seçeneği var. Tabi bu Rus tankı da artık bundan sonra rahat etsin. Sağlam bir motora sahip. Malzemeden kaçmamışlar. Gerçekten de dayanıklı. Bu zamana kadar da dayanmış. Biz de olması gerekeni yapıyoruz. Sıralı sisteme döneceğiz. Böylelikle tasarruf da artacak. Performans da, konfor da artacak. Evet, bir Lada Samara daha sıralı sistemle buluştu. %60 tasarrufa da kavuştu. Hayırlı uğurlu olsun.